Brawl Stars oynuyoruz. Bugün sizlerle beraber kutuları açacağız falan filan öyle şeyler yapacağız işte. Falan kasacağız. Neyse hemen videomuza başlayalım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın bu arada. Neyse. Başlayalım. Şu görevi yapacağım ve şeyi alacağız. Kutuyu bitirmek istemiyorum çünkü o kadar artık emek verdim yani o savaş kazandım. Arkadaşlar ben bu sefer Edgar'ı alacağım çünkü çok saçma zaten Edgar'la herkes biliyor.
This is so lame.
Saçma sapan kullanırız. Ben burada tabii ki de alırım. Pardon. Süper alacağım. Burada da şöyle alacağım. Burada da sana alırım böyle. Çünkü Süper Leon zaten bende Süper Leon bir şeye çok yaramaz. Aksesuarı var çünkü bende zaten. O yüzden bir şeye çok yaramaz. Evet. Bir tane bas. Tamam.
Can't make me!
Bilmiyorum ama bizleri yenebilirler. Ben bu oyunun sesini kısmak arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bu arada ultimiz de doldu arkadaşlar. Neyse. Oo ben ters tutuyorum lan. Ters tutuyormuşum telefonu, neyse. Şurada ama emin olmayı olmadım. Çünkü Allah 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 öldürür bizi. Bir de oradan atlayabilir. Allah bazo yok, bazıymış. Hayır be, çok kötü oldu.
Ne değil mi? Şurada bassın diye.
Oğlum o neydi ya? Çok saçmaydı. Ne oldu hiç anlamadım arkadaşlar. Kimin yanına ışınlandım? Çünkü göremedim hiç kimseyi. Beni bu arada yanlışlıkla tuttu. Kötü bir zarar oldum. Zarar oldu bana şu an. Yoksa ulti. Edgar, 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 Edgar. Oğlum üç tane Edgar var. Yanımda da Edgar da olmuş. Kanka dur. Kanka, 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 kanka.
İçini açtı.
Arkadaş olduk şu Edgar'la. Çok güzel.
Evet, kim bu? Sen kimsin lan Cücü? He? He? Al. Öyle olursun. O ne lan bu kadar bana nasıl vurdu adam? Bana da hasar veremedi hemen vurdu ya. Neyse, o Edgar'ın ölmesi bana da biraz yarar oldu. Ama keşke ölmeseydi. En azından onunla beraber birinci olarak bitirebilirdik. İşaret etmeyerek. Hoppala. Kenji'yi de aldık. Hiçbir şey yapamaz bu ulti zaten. Çok geri bir şey yaramıyor ki ulti. bin altı yüz doksan hasar veriyor o kadar. Ben öyle geliyor ultisi. Kayseri'nin. Suto bizi yenebilir. Eğer ultisi, Frank ultisi bana atlarsa mükemmel her şey. Çünkü öldürür arkadaşlar o Frank. Oğlum çık bir ya, yeter. Çok güzelmişiz. Allah'a şükür çok akıllı biri. Frank. Neyse. Bakalım. Yes sir. Çok güzel. Birinciyiz. Edgar'la. Arkadaşlar ben Edgar'ı çok oynayamıyorum. Bir tane arkadaşım vardı ama bu çok iyi oynuyor arkadaşlar. Bir kupa. Bayağı bu arkadaşlar. Bu adam zaten herkese bir kupa. Adam çok iyi oynuyor arkadaşlar ya. Bizim kulüpte ama bundan iyi biri daha var. Bu arada kulübe gelmek isteyen gelebilir. Bir kupa bir karakter. Arkadaşlar gereken on bir kupa. on bir kupa da çok bir şey değil. Ama yani şurası işte sonradan kurulmuş bir grup. Arkadaşlar başkana baktığımızda başkan S Bilal. Yani bu çok iyi zaten. Bu adam seksen iki bin. Paradoks da aşırı iyi arkadaşlar. Ah, sohbette bence güzel bir sohbetimiz var. Yani hiç kimse böyle küfür falan etmez. bir K Leon yapmış. Ben de o zaman bir K Frank kaldı. bir K ben yapamam arkadaşlar. Yani bir kupa hiçbir şey yapamam. Kötü oynuyorum. Leon bir de bende yok ki. Ama bence şu Frank'i oynayalım hadi. Bir kupa yapmaya çalışacağım. Ben burada dokuz bin dokuz yüz kupa yapacağız onu. Sonra işte bit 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 gideceğiz. Kaç? beş dakika olmuş.
Cornelius. Yok, yanımda kim doğdu bence? Benim Cornelius doğdu. Cornelius'a benziyor. Yok, Gale'miş.
Evi kesirsin.
Cornelius'a benziyor.
Evi de
Kostümü yine beraber. Çok akıllı, çok akıllıca oynuyoruz. Şu Rico'yu keserse her şey çok güzel olacak bence. Zaten uyu gibi enerjimiz var arkadaşlar. Şunları keseyim mi abi? Yok kanka bence, ama ben bu Edgar'la arkadaş olmalıyım. Bence. Tamam arkadaş olalım. Yüksek kupada böyle arkadaşlarla kasacaksınız. Yoksa ölürsünüz. Rahat. En azından baba yani şu anda yani kanka. Helal. Bizim Edgar'ı öldürmüşler. Benim işte bir yüküm var, o çok kötü. Sonra öldüreceğim baş. Hayır. O ne oğlum ya? Öf ya, evet. Yedinci olduk, iğrenç. O da öldü zaten. İki kupa kaybettim. Mükemmel, mükemmel. Vallahi biraz daha kaybedeyim ya. Arkadaşlar ya da pusacaksınız. Özellikle Shelly ile oynuyorsanız pusun. Başka karakterlerle oynayın. Mesela Edgar ve Shelly ile oynuyorsanız pusun. Frank'le oynuyorsanız da pusun. O pusulacak bir karakter arkadaşlar. Çünkü yani ağır bir karakter olduğu için yüksek kupalarda vurulması biraz zor.
Elimi arığı geldi. Başım da ağrıyor.
Tabi benden daha iyiler de var bu karakterde. Tabii kat kat iyiler var. sekiz bin. Ama ben sadece yüksek kupayım. Böyle kastım ben. Tabii şimdi öyle kasıyorum daha doğrusu. Mesela bu adam beni gördü ya, unutturmam lazım mesela ben bu adama kendimi. Görmesin benim nereye gittiğimi. Gizli bir tane yerim var burada. Ha. Hayır oğlum ya. Kaçtı ultisiyle.
MasterChef'e bak.
Çekten bir.
<laughs> MasterChef'e de bakmışsın. Kim? Sen.
Oh çok güzel.
Bak.
Ama burada beni daha göremezler. Miko alır bence ya. Yanıma bir de yaklaşsın. Alırım.
Ne yemek yaptılar?
Hadi ya. Üf.
O kim lan? İnşallah Allah iyi hesaplaşmaya kalmam. Hesaplaşmaya kalayım ya. Hayır.
Yok mu dedim çamaşır?
Kim oğlum? Sütü o. Aa bak ben ne dedim bir alır diye.
İçine ekleyeyim.
Allah! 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 Vallahi beni görmüş bu.
Bunun içine ne ekleyeyim?
Aha. Hayır.
He?
Çok kötü oldu bu.
Yine ekleyeyim içine. Valla kaşıkla karıştırın pişir.
Sıçtık. Kaç tane ya? Üç tane vurma hakkı var onun. Hızlı dolan diye bir şey yok ki ya. Bir koyla otuz beş saat bekleyeceksin sen. Sanki çok hızlı doluyor ya.
O sen, sen domatesi nereye koydu zeytin baksana.
Alırım dedim ha. Arkadaşlar yakında facecam videomda gelir.
Onun üzerine Domates.
Facecam'le. Yok kanka yok yok. Sen bana direkt pro oyuncu ver.
Yok mu bak?
Eşleşme sistemi çok kötü ya. Demerim kanka ben aşamalarda. Bana efsanevi veriyorlar. Adam bir doğrar çiğner ya. Hayır. Bir bakıyorum Max adam veriyor. Ben yani Max değilim ki.
Bilmem ben olsun.
Açsa, açsa.
Ey!
Adam bana vurmadı çünkü arkadaşız.
Ey düşersen.
Oğlum dur bir ya. Ben arkadaş arkadaş.
Nasıl çocuk
Bunlar arkadaşlar hiçbir yarar gelmez. Ay, zarar diyorum. Yarar gelmez. Bundan kaçın.
Bize bu lazım mı?
Şu emoji yatan kişiden kaçın arkadaşlar.
Ha ha havayı havayı.
Şu emoji yatan kişiden kaçın.
Bu ne?
Ben şu an bunu sinirlendirmek için attım.
Yeşilçay.
İçinden bir bardak.
Yanıma gelemiyor ki. Heh, görünmez oldu, bu taraftan çıkacak. Hiç bilmiyorum kanka ben seni yani sanki. Ben böyle oyuncularla kaç, kaç kez karşılaştım ama zaten senin haberin yok. Bir kadar bana alır. İsmini gizleyen adam bana nasıl almasın abi? Oğlum benim peşimi bırak ya. Bak. Oğlum en son vallahi öldürürsem sana öyle bir giderim ki. Benim şeyimin bitmesini istiyor.
Evet. Ya
Aha öldürdüm. Çok güzel. Tamam böyle böyle devam. Öyle ölürsün lan.
Ey!
Birisi.
Tamam, birinci şarkımızı da basalım.
Neyse o nedir onu çıkarttı bak bak
Bu öldürürüm bu arada şuralar. Ya kuro bana dalmayın abi. Ne bana dalıyorsunuz? Hepiniz.
Kalk hele bak elindekini onu da indir bakayım nedir?
Yeter lan. Ya öf.
İğne mi? He he.
Öf öf.
He serum serum.
Kanka hiç birbirlerine dalmıyorlar burada.
Serum bu. Kız.
Ayı.
Hı.
Hadi bari öldür öldür. Ah Allah şükür.
Ama bu iğne iğne.
Neyse. Tamam, çok güzel.
Zehirli bu.
Ayne.
He.
sekiz yüz altmış oldu.
İğne iğne oğlum bu.
Pardon sekiz yüz elli oldu. Bir kademe daha atlatırsak çok güzel olacak.
Da.
Tamam, on iki dakika olsun temiz. Bu arada birazcık şarjım düşük.
Serum.
Arkadaşlar bu arada yani hiç like almıyor arkadaşlar. Shorts'a da başlayacağım. Ama şu anlık video atacağım çünkü aklıma shorts fikri hiç gelmiyor.
Versene.
E bu yerine koy sen bunu.
Shorts videoları gelecek.
Sen benden ne istedin hacı?
İnşallah izlersiniz. Keşfetinize düşer. Şu şeyliyle benim arkadaş olmam lazım. Lerve Lovri'yle.
Ay alsanıza. Anne bakıyor musun? Sana söylüyor. Hadi.
Evet, tam üç kişi şu an benim arkadaşım oldu. Ben bunları artık korurum.
Ne?
Tamam.
Bana atmayacaksın değil mi lan?
Kucağıma mı alayım seni?
Korktum ya. Neyse bana da atarsa da bir şey olmaz.
Hopla. Oy düş mesela düş. Ha mesela düştüyse.
Hayır hayır hayır, çık çık.
Düş. Düş düş kucağıma düş.
Ya.
Hadi.
Ya.
Hop, hop, hop.
Üç kişi sayma.
Ha, düştü.
Allah. Tamam, iki kişi kaldık çok. Ah. Yanlışlıkla attım elini.
Hadi bunda.
Öldü. Allah. Ay öldürüyorum. Çok güzel adam oynuyor. Şerefsizi bile öldürdü mesela. İki kişi kaldık artık. Dynamite'da biz.
Niye benim çorbamı içmedin?
Pıst pıst pıst.
Hı?
Şu an bunu öldürsem ben. Ama yok ya, yazık. Ama ihanet etmeyeceğim. Ben ihanet etmeyen adamım.
Sen bacın.
Evet arkadaşlar. <laughs>
Ne çumruyor.
Öyle olursun lan. Oy, mükemmel.
Hacısı.
Şimdi top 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 yes yes.
Şurada pis. Şey şeyler şey.
Gitti. Evet.
Çık bakalım sen şuradan.
Babasını babasını Ben bana ayırdım babası.
Oy. Brrr. Tamam üç hemen. beş yükümüz oldu.
Babası
Bu benim tam bence başı. Heh, tamam değmedi. Çok güzel.
Babası Ayşe da kardeşleri dedikten sonra Ayşe biraz
Bir şey atlattık. sekiz yük olsun bana ne. Şu an bir vurursam alırım. Tamam aldım. Aldım kankam ben seni. Alamadım. Hayır. Bit. Bit süresi. Bit. Neyse arkadaşlar ikinciyiz. Gene çok güzel ikincilik. Ya. Hayır ya. Üf. Neyse arkadaşlar bu son maç. Hadi bakalım alırız inşallah.
Dört çocuk.
Artı bir gerekiyor. Yani dördüncü olursam bile çok güzel.
Bizim
Beşinci olursam zero. Sıfır kupa. O da iyi ama yani kupa bari bir kupa. One kupa keşke gelse yani bir kupa.
Sen ne bırakıp gidiyorsun evi? Buldu
Allah seni hiç görmedim abi.
Hepsinden zamburun
Abi seni hiç görmedim vallahi bak abi.
Ve bu ne?
Aykut abim de. O ne oğlum? Saçma saçma isimler koymayın abi. Niye böyle saçma saçma?
Seni canlı Ayşe, Ayşe
Maça giriyorum yok porsuk.
Yakup.
Öyle isimler var.
Bu yine dönmüyor.
Baba. Çok güzel isim vallahi baba. Baba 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 ne alaka oğlum? Baba mı senin adın? Şurada gitsem ölürüm. Evet öldüm.
Bir,
Hayır ama ya. Bu kadar da yavaşlamaz. Orucu oldum oha ya. Kaç kupa biliyor musunuz? sekiz kupa eksi. Oha abi ne altısı oha ya. Bu sonunda arkadaşlar.
Açıcı ala.
Yenemezsem yeter.
Daha açıcı bana.
dört dakika falan filan zaten sürer. Neyse.
Hiç gitmiyor. Hiç gitmiyor. Ben vallahi
Hop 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 hop.
Bir böyle bir şiş olsa böyle yavaş yavaş yese iyice bir şey
Arkadaşlar bu arada lütfen yorumları bir şeyler yazın ya. Bakın sizler için her, her gün aralıksız video atıyorum. Öğlen. Zaten saat şu an öğlen. İkindiye az kaldı ama.
Baba, orada yapıyor.
O neydi? Ya bana gelme gelme ya. Bana gelme bak arkadaş arkadaş. Arkadaş arkadaş.
Kimseye söyleme.
Arkadaş olalım. Tamam güzel. Benim e, iyi biri olduğumu görünce bıraktı.
Yazık hayatı.
Emojilerimi ayarlayacağım abi. Çok kötü emojilerim var. Ne dislike? Şu benim yanıma çekerse çok kötü olur arkadaşlar. Evet. Bunu aslında bir birlik yapabiliriz.
Yani sen de kendi
Şurada. Dur dur kanka. Kanka bak ben sana.
sen de
Öyle olsun, öyle olsun, öyle olsun. Öyle olsun.
Bak öyle ölürsün. Benimle arkadaş olmayan insan ölür. Benim kilim. Hayır abi. Abi vallahi hayır. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Kimin dibi?
Onu da öldürürsem biter zaten.
Neyle koyayım?
Ben bir hiper şarjımı doldurayım.
Burada çok güzel bir şey.
Sıkıştıralım abi şunu. Komşu sıkıştır. Sıkıştır, sıkıştır. Allah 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 öldü.
Yok.
Tamam. sekiz yüklüyüm. Alırım bir zahmet. Alamazsam ya alırım bir zahmet abi. on altı bin canım var adamın, yedi bin üç yüz canı var. Evet tamam, ben kaybettim arkadaşlar. Kaybettim.
Gel oğlum, gel buradayım.
Ya abi sekiz yüklüyüm ama ya.
Evet, sayada.
Abi dur bakalım. Bakalım bakalım.
Sayada ver.
Hayır. Çok kötü oldu.
Sayada versene.
Oha. Yok kanka yok, adam pro. Vallahi benim bir suçum yok ama adam pro. Yani benim hiçbir suçum yok. Neyse. Evet arkadaşlar, bu video da burada bitti. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu bence. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yanında bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Her gün aralıksız video zaten geliyor. Merak etmeyin onu. Gelecek. Ee, bazen gelmeyebilir. Mesela bir salı çarşamba günü sonrası gelmeyebilir. Neyse arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ee, daha fazla uzatmadan. Hadi görüşürüz.